Çok güzel olacağına yürekten inanıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü kış ayında gerçekleştirdiğimiz Yabancılar Korosu konserimizde bütün şarkı söyleyen sanatçıların, koristlerin, solistlerin hepsi yabancıydı ama Türkçeyi öyle güzel öğrenmişler ki klasik Türk müziğinin en eski şarkılarını bile orada yorumladılar. Ama burada Zera sadece yorumlamanın ve onları hazırlamanın dışında Türk müziğinin tarihçesini de o konserin içine yerleştirmiş. Çok da renkli bir hale getirmişti. O yüzden bugün burada çok eğleneceğinizi düşünüyorum. O zaman bize şu an ne gerekiyor? Sizin alkışlarınız gerekiyor, değil mi?
Merhaba arkadaşlar, ben sizlere ve Türk Cumhuriyeti'ne, herkese çok teşekkür ediyorum. Biz, ben Kırım Tatarım, Türk'üm ama koro şefiyim, yabancıların korosunun şefiyim ve onlara e, Türkçe öğretmek için bu benim projemdi. Şarkılarla Türkçe öğretmek. Ve e, artık arkadaşlar Türkçe'de şarkılar söylüyorlar. En güzel, en sevilen şarkıları tabii ki İstiklal Marşı ve İzmir Marşı'nı çok güzel söylüyorlar. Sağ olun. Bugün de ben size söyleyeyim.
Eyvallah.
Ben öğrendim burada şarkıları, sizden öğrendiğimi size söyleyeyim artık. <laughs> Sağ olun. İzmir benim, Van benim. Birlikte söyleyelim. Hepsi şarkıları birlikte söyleyelim, tamam mı? İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim. Seneler kutlu bana, aylar umutlu bana. Her an haykırıyorum Ne mutlu bana, seneler kutlu bana, aylar umutlu bana, her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana. Cesaretim candadır, şöhretim dört yandadır. Cesaretim candadır, şöhretim dört yandadır. Benim bütün cevherim damarındaki kandadır. Benim bütün cevherim damarındaki kandadır. Seneler kutlu bana, aylar umutlu bana, her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana. Seneler kutlu bana, aylar umutlu bana, her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana. Teşekkür ederim. İstiyorum böyle. Çok güzel bir şarkı, çok seviyoruz. Birlikte söyleyelim sizinle. Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir taşısın. Bir şarkısın sen. Ömür birlikte lütfen.
Kalbim içten bülbülü, fikrimin ince gülü, kalbim içten bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Ellerim ellerimde, gözlerim gözlerimde, ellerim ellerimde, gözlerim gözlerimde. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Ateşli dudakları, gamzeli yanakları, ateşli dudakları, gamzeli yanakları. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Yaşardı. Şimdi yok dünya mazide kaldı. Yalancı dünya gibi yalancısın sevgilim. Sen mevsimler gibisin, değişirsin sevgilim. Yalancı dünya gibi yalancısın sevgilim. Sen mevsimler gibisin, değişirsin sevgilim.